Ya ölmeli cellatlar ya da hiç doğmamalı çocuklar. İçişleri Bakanı 19 gün sonra Narin Güran'ın ölüm haberini açıkladı. Yani kimi koruduğunu bilmediğimiz gizlilik kararıyla kamu vicdanını rahatsız eden, ardı karanlık, kutsal aile tarikat hapishanesinde savrulan vaziyetin resmi açıklaması yapıldı. Herkesin bildiği sır ise iktidarın Diyarbakır milletvekili aracılığıyla dile geldi. Ensarioğlu'nun ağzından dökülen, bizlerin bazen bilmediği, bazen de bilip söylemememiz gereken şeyler var. Çünkü aile bizim dostlarımızdır cümlesi, çocukları, kadınları korumayan bir iradenin varlığıyla ilgili kaygılarımızı derinleştirdi. Yaşadığımız dönemin adını açıkça koyalım. Getirilen ya da kaldırılan yasa ya da sözleşmelerden, kurumların aldığı tutumlardan görüyoruz ki sürüklendiğimiz süreç bir itlaf dönemidir. Bu ülkenin kadınını, çocuğu, hayvanı, yoksulu itlaf edilmek istenmektedir. O zaman buradan seslenelim. Hodri meydan. Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz. Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Biz sussak da rakamlar susmaz. 2022 yılında 232.739 çocuk suç mağduru olarak güvenlik birimlerine getirildi. Narin'in korunamadığı gibi bu çocuklar da korunamadı. 232.739 kere lanet olsun. 31.980 çocuğa karşı cinsel suç işlendi. 31.980 kere lanet olsun. 2008 ile 2016 yılları arasında ülke çocuklarından 104.531'i kayboldu ve hala bulunamadı. Artık kayıp çocuklarla ilgili resmi verilere ulaşamıyoruz. 104.531 kere lanet olsun.
Lanet olsun! Narin'in katili Hesap verecek.
Narin'in katili hesap verecek. Narin'in katili hesap verecek.
Batsın sizin bu kutsal aileniz. Şiddet ve istismar dolu ailelere sıkışmadan, çocukların kaybolmadığı, kaybedilmediği, istismar edilmediği, kadınların öldürülmediği, şiddet görmediği bir toplumda eşit ve özgür bir şekilde yaşamayı istiyoruz. Umudumuz ceberrut baskıya rağmen gidin yalan söyleyin diye isyan eden cesaret dolu kız kardeşimizde. Narin'i katleden karanlık aydınlatılıncaya, hapishaneye döndürmek istediğiniz evlerimiz yuva oluncaya kadar mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Her bireyin, her canlının yaşam hakkının kendimizinki kadar kutsal yaşam hakkı kendimizinki kadar kutsal oluncaya kadar alanları, sokakları terk etmeyeceğiz. Talebimiz net. Saklama, aklama, yargıla.
Saklama, aklama, yargıla! Saklama, aklama, yargıla!
Saklama, aklama, yargıla!